Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha Y Z F R yirmi beş geldi arkadaşlar. Motosiklet iki bin on altı model elli altı binde. Bu motosikletin eksperini yapacağız ve hakkında konuşacağız. Şöyle bir hikayesi var motosikletin. Anlatayım hemen. Arkadaşım Konya'da yaşıyormuş. İstanbul'a Beşiktaş'a taşınmış. Oradan da buraya motor yıkamaya geliyormuş Altunizade'ye. Ee, şimdi çok buraları bilmediği için, e, bildiği yerlerde gezmeyi tercih ettiği için uzaklığına takılmayın. Niye oradan oraya geliyormuş abi falan demeyin sakın. Şimdi geliyormuş işte. Bu arkadaşım da orada yolda kalmış. Orada da aklına ben gelmişim ve beni aradı. Motorum dedi abi yolda kaldı, bana yardımcı olur musun, işimizi yapar mısın? Tabii ki yaparız dedik. E, hem de dedi ekspertizini yaparsan sevinirim dedi. Motosiklet bu arkadaşlar. Motosiklete bakalım. iki bin on altı model. Motosiklet gayet güzel. Yolda kalmasının sebebi zincir tarafı. Bakın zincir tarafını görüyor musunuz? Dişlilere doğru bir bakın. Zincir yana, yani zincirin yanağını atmış. Oradan da çok az çalışmasına ve atmasına rağmen dişliği bitirmiş arkadaşlar. Ve kardeşim yolda kalmış. D I D orijinal diye takmışlar arkadaşlar bu zincir ve dişli setini. E, o tartışılabilir. Çünkü bunları öyle bir yapıyorlar, öyle bir replikalarını yapıyorlar ki bunun. Arkadaşlar şu şekilde e, replikası orijinali gibi duruyor. Gerçekten orijinali gibi duruyor arkadaşlar. Yani replikasını almamak çok zor D I D'nin. D I D'ye biraz güven azaldı. O kadar çok replikasını yaptılar ki. Yani hiçbir şekilde anlayamıyorsun. Adam orijinal diye faturalı sana kesiyor abi, satıyor. İlginç ama böyle. Daha farklı markalara biz yöneldik. Daha kaliteli. D I D'den daha kaliteli. Bazı markalara yöneldik. Onları kullanıyoruz. Daha iyiler, en azından çakmaları yapılmamış ve kaliteliler, garantililer, İspanyol falan. Hani daha farklı ülkelere giderek daha farklı e, zincir ve dişli takımları tercih et zorunda bıraktı bizi aslında D I D. Velhasılı kelam gelelim şimdi R yirmi beşimize. Motosikletin önceden büyük bir kazası yok. Motor sağa sola yana düşen bir motosiklet ama şu an öyle görünmüyor gibi duruyor aslında. Acaba neden diye düşünürsek arkadaşlar, motosiklet komple giydirme. Arkadaşım ilk aldığında motosikleti ufak tefek düşmeleri, çizikleri olduğundan dolayı motoru arkadaşlar giydirmiş, komple granajlarını almış, takmış. Ama bazı şeylerini farklı şekilde yapmış. Şimdi hem onları konuşacağız, hem bir şey var mı yok mu onları konuşacağız. Devam edelim mi şimdi? Lastiklerden gelelim. Evet, lastiklerimizi yeni değişmiş Anlaş marka. Bu modeller gerçekten güzel. Viento Sport diye geçiyor arkadaşlar bunun modeli. İyi tutuyor ama hızlı bitiyor. Zaten iyi tutan lastikler hızlı biterler arkadaşlar. Şimdi şurayı görüyor musunuz? Şu bölümü. Bakın şurası Nasıl açık? Bakın. Bakın yapışmıyor. Yani bu çok ince yanak olduğu için ön tarafa böyle şeyler takmayın. Motoru aslında güzel gösteriyor ama o aldığınız malzeme oranın olmalı. Oranın değilse bozuk görünüyor ve bozuk görünmesi çirkin ve ucuz görünmesine neden oluyor. Ondan dolayı aksesuarlarınızı çok iyi seçin. Güzel olsun. Yani var diye ya ben bunu bedava buldum ya da para verdim diye yapmayın arkadaşlar. Lastiklerimiz sıfır güzel ama şu arkadaşlar olmamış. Bunun çıkacak. Bunun çıkmasını arkadaşıma söyleyeceğim. Bu arada bunun eksperini yapıp ihtiyaçları var mı abi? Hani bunları karşılayalım. Bir sorunu varsa da çözelim diye bana getirdi. Ondan dolayı da sizle dedim paylaşayım bunu. Hem nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş. Ee, şimdi güzel toplamışlar. Daha doğrusu parçaları sıfır ve orijinal aldıkları için gayet güzel. Bakın görüyor musunuz kafa granajını? Tertemiz, daha yeni takılmış. Çamurluğumuz da bir kez aynı. Jantlarımızda boya yok arkadaşlar. Şimdi şu gagayı görüyor musunuz? Gaganın şuralarda çatlamalar var. Şimdi bu çatlamalar arkadaşlar doğru düzgün boyanamamaktan dolayı bunun işleme ihtiyacı var ya da sökülüp atılsa mesela motorun kalitesi birkaç tık daha artar. Öyle söyleyeyim size. Ya da çok iyi bir şekilde duracak. Çünkü bu sıfırsa, bu kötü duruyorsa abi motor bir anda bir değişti, eskidi. Şimdi iki bin on altı eski bir model motor ama bunu böyle hani en güzel haline getirmek gerekiyor ya. İşte böyle oluyor. Bunun bir işleme ihtiyacı olduğunu, boya ihtiyacı olduğunu söyleyeceğim. Bunu yaparız herhalde arkadaşlar. Şimdi aynalar güzel duruyor bu arada. Bunu kendi boyamış yani. Fena durmuyor. Aynalara da öyle çatlaklar oluşmamış daha. Ufak tefek bir cila yapılabilir. Turcamızda bir sıkıntı yok. Vidaları orijinal. Bakın orijinal şekilde yapmış vidalarında. İnceden şuradan bakın. Şu, şöyle bakın bakın orijinal gayet güzel. Şuradaki aynamızın bakın şu vidaların üstünde pıt pıtlar var. Bunlar görünmesin diye vidalar. Onlar eksik. Onların tamamlanması gerekiyor. Onları da söyleyeceğim. Onları da tamamlarız. Zaten çok ucuz ufak tefek şeyler. Bak ufak tefek dokunuşlarla motoru güzelleştiriyoruz arkadaşlar. Yani zaten şöyle baktığımızda motor iyi görünüyor. Ama bunu nasıl daha güzelleştirebiliriz? Nasıl daha kalitelileştirebiliriz? Ve e, nasıl sıfır haline getiririz konuşuyoruz aslında. Gayet güzel bir motor. Dediğim gibi bu motoru bu motora işçilik yapmaya, motorla ilgilenmeye değer bir motosiklet aslında. Yani şimdi debriyaj manetini göstereyim arkadaşlar. Bakın şuradan kesik, bunun değişmesi gerekiyor. Bu daha önceden sağa sola düşmekten yamulmuş. Sonra orayı kesmişler. Yani teker için kesilen bir kesik değil bu. Gördüğünüz gibi sadece topuzu alınmış. Sonrası zaten bir tık yamukluk da üzerinde var. Ondan dolayı raporlarımı bu şekilde ekleyeceğim. Ve hem sağ hem sol. Öbürü de aynı şekilde çünkü onu da göstereyim. Bakın. Bu da aynı şekilde. Buradaki fren manetimizin de değişmesi gerektiğini, o da bir kez daha aşağı doğru yamuk ve topuzu kesilmiş. Bunun da değişmesi gerek. Bu da değişecek arkadaşlar. Bakın şuradaki bakın kötü aslında zamanın verdiği deformasyonla arkadaşlar bakın şunlar birazcık eskiyor. Bunları değişmek biraz masraflı olabilir. Ondan dolayı mecbur böyle kalacaklar ama ufak tefek deformasyonlar tabii ki olabilir.
Şöyle bakın ön taraftan göstergemiz, motoru bir de açayım şöyle. elli altı binde motor var arkadaşlar. Şimdi şöyle depomuza bakıyoruz. Bakın depomuzun üstündeki granajlar yepyeni. Granajlar sapasağlam. Buradaki tank petleri de yeni. Gayet güzel. İşte devam edersek bakın şuraya bakın. Şurayı göstereceğim. Vidaları orijinal duruyor ama bakın bu parlak. Bunlar normalde parlak değil. Bunları boyamış. Bakın şurada bir tane granajımız var. Bu da boyalı. Ama güzel görünüyorlar. Şu da boyalı. Güzel görünüyorlar. Ya motor güzel. Bakın bloğun aşağısına doğru inelim. Bloğu görelim. Bakın debriyajın olduğu bölüm, debriyaj kapağı gayet temiz. Şurada çok minik deformasyonlar var. Dediğim gibi kaza deformasyonları gibi değil. Ya, yılların verdiği deformasyonlar bunlar. Valla beğendim. Şöyle bir durumumuz var ama. Blok açılmış. Şimdi debriyaj kısmı açılabilir. O çok normal. Ama bloğun kendisi de açılmış ve motor yapılmış. Krangına baktım. Krangı sağlam. Silindir pistonunu inceledim. Gayet güzel arkadaşlar. Yani motorun mekaniğinde bir sorun yok. Yağ yakması yok. Üst taraflarda ses yok. Piyanolarda ses yok. Yağ sızdırması, kaçağı terlemesi yok. Mis gibi. Güzel de yapılmış motor. Testini de yaptım. Süper abi. Hani on numara gayet güzel. Bak şimdi bazı motorlar vardır diyorum ya, uygulaması, işte çalışılması üzerine konuşulması ve ona verilen emek helal abi. Helal yani bu motora helal. Bu motorla uğraşacaksın. Arkadaşım uğraşmış, para da harcamış. Ee, gayet güzel olmuş. Çünkü bu kazalı bir motordan bahsetmiyoruz aslında. Burada aa, sadece yılların verdiği deformasyonlarla değişimler var. Onları konuşuyoruz. Bunlar da büyük sorun değil zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zincir zincir dişlimiz değişecek. Bunları kendisi almış, değiştireceğiz. Lastiğimiz, arka lastiğimiz gene anlaş. Ön arka yeni tak taktırmış. Buna bakın daha güzel olmuş, görüyor musunuz? Bunlar işte oraya uygun olmasıyla ilgili bir mevzu. Yani buna uygun olacak ki bunu kullanacaksın. Uygun değilse kullanmayacaksın abi. Daha kötü oluyor, daha çirkin oluyor çünkü. Onu demek istedim daha demin. Şimdi şurayı, maşayı görüyor musunuz? Maşada da deformasyonlar var ama arka taraftan motor düz. Buradan kaza alıp herhangi bir değişim de olmamış. Arka amortisörümüz çalışıyor. Arka braketimizde sorun yok, kaynak yok. Ayaklar, ayaklıklarımız çalışıyor. Hep bütün her şeyimiz arkadaşlar kendi görevini tamamlıyor. Ama dediğim gibi ufak tefek dokunuşlara ihtiyacı var. Motosikletin bunları tamamlamak lazım. Sele tarafına bakalım. Selemiz arkadaşlar orijinal. Hala temiz duruyor ama şöyle bir tık daha aslında böyle daha temiz istiyorsan bunları güzelce iyi bir kaplamacıda kaplatacaksın. Daha da bebek duracak. Şurada iki tane vida var. Bakın iki vidayı görüyor musunuz? Şuradaki vidayla şuradaki vidayı. Bunlar orijinal değiller. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen hatta şöyle yapalım, dur. Şunları bir çıkaralım. Bunlar bak tertemiz ama. Hani onda bir sorun yok. Temiz. Yani bir sıkıntımız yok. Ama basit şeyler. Şimdi bu basit şeyleri tamamlamak da çok ucuz. Basit şeyleri bak çok basit tamamlayacağız bak. Şimdi orijinalleştiriyoruz motoru abi.
Hemen orijinalleştirelim. Hop, cop. Arka sele de güzel, gayet güzel. Bakın açtım. Burada avadanlığı olması lazım. O yok. Şuradaki çük var ya arkadaşlar, şu çük. Şu çük çok önemli bir çük arkadaşlar. Bu çükü abi şuraya sokmamız gerekiyor. Bu dişi tarafa sokmazsak bu, bu sele şu şekilde. Bu sele şu şekilde oluyor. Böyle oynuyor arkadaşlar. Orada giremezse oraya. Ve bu da kazalı olduğunu gösteriyor. Eğer bu yoksa. Bir sıkıntı var orada. Avadanlığı hadi neyse, avadanlığını da tamamlayacağız bu arada. Tamamlamamız gerektiğini yazacağım raporlara. Şimdi bir tane daha parça eksik. Bak burada içeride bir parçamız daha eksik. Şurada bir burayı kapatan ve onu da bagaj yapan bir sistem var aslında. Ufak bir sistem. O da bunun üzerinde yok. Tamamlamamız gerektiğini raporlarıma yazacağım. Şurada orijinal olmayan şu vidaları hemen buradan yok etmesini tavsiye edeceğim. Arkada bakın plakalığa. Arkada bakın plakalığa. Yolda bundan kurtulamaz bu sesten. Görüyor musun? Abi bu olmaz. Yani bu yakışmaz. R yirmi beşe de yakışmaz. Tipine de yakışmaz. En yakışanı orijinali. Bak en yakışanı orijinali. Orijinali takacaksın. Kafan rahat. Polisle işin olmayacak. Egzoz takmayacaksın. Bak bunun egzozu orijinal duruyor. Hatta koruma takmış egzozuna. Görüyor musunuz? Orijinal duracak. Çok ufaktan bunun da elden geçmesi gerektiğini yazacağım raporlarıma ve bunun orijinal olması gerektiğini size anlatmaya devam edeceğim. Motosikletlerinize egzoz yaptırmayın. Gidip alıp para vermeyin. Bakın milleti TikTok'ta, MikTok'ta görüyorum. Devamlı gaz basıyor orada. Böyle yapıyor. Ulan oğlum polis kaç para ceza yazıyor diye uyarmak tövbe. Mümkün değil asla. Tamam işin o, anladık. Ama git arabaya falan çalış. Hani motosiklete çalışma. Motosiklete çok fena ceza var. Arabaya da var aslında. Ben anlamadım yani bu egzoz, abartı egzozcuların böyle bu gazlayıp bunu verince ne olduğunu bir türlü anlamış değilim. Gençler, abiler, gerçekten gerek yok. Dışarıda sizi biri rahatsız ettiğinde nasıl küfür ediyorsanız, e birileri sizin arkanızdan küfür mü etsin istiyorsunuz? Bence, bence gerek yok. Bence çocukluk yapmanın alemi yok. Bir yerde bir yasa varsa, yaşadığınız bir ortamda bir kural varsa bu kurallara uymanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten kesildiği cezalara rağmen hala hala adam çıkıyor, öyle bir iş yapıyor ki bam bam yapıyor orada. Bam bam bam. Ya abi yapmayın Allah aşkına. Para kazanacağım diye yani gerek yok böyle işlere. Yapmayın yani, insanların canını da yakıyorsunuz. Arkanızdan herkes küfür ediyor abi. Yapana da yaptırana da. Ben size söyleyeyim, uyarayım. Ondan sonrasını artık siz karar verirsiniz. Velhasıl kelam daha ince işlerine de bakacağız dostlar. Şimdi motosiklet ön arka balatası falan var. Yağ bakımı falan yerinde ama yağ yağ filtresini her şeyini bir, de, bir daha elden geçireceğim. Bir de son olarak motosikletin mekaniği hakkında bana bir arkadaşım bilgi verdi. Ben motorumla bir sorun yaşadım. Motorum krank kilitledi.
Kol çıkardı. Okey. E, ne yaptın abi? İşte gittim bir arkadaştan kelle motor aldım ve içindeki bütün parçaları aldım dedi. Taktım motorun içine. Ondan aldık, buna taktık dedi. Süpersin dedim, harika. Normalde insanlar onu alır buna takar. Bu arkadaşım onu yapmamış. Kendi motorunu da söktürmüş. O aldığı motoru da söktürmüş. Parçalarını kendi bloğuna taktırmış. Muazzam bir hareket yaptırmış. beş bindeymiş abi kilometresi motosikletin. Aldığı kelle. Gayet güzel. E, çalıntı değil, bir şey değil. Geri zaten ruhsatlı şekilde alışverişlerini de yapmışlar. Tebrik ediyorum. Motoruyla ilgilendiği için ona teşekkür ediyorum. Çünkü dediğim gibi malına bakacaksın. Bakarsan da abi birileri seni gelir över. Bakmazsan da söver. Bu kadar basit. iki kere iki dört ise bu da böyle. Neyse, velhasıl kelam bu motor hakkında arkadaşlar konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone ol, videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.